Arkadaşlar merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bizim burada bir tane kocaman tren setimiz var. Ortada kinetik kumlarımız var. Şöyle tren setini göstereyim. Ay çalıştırdınız evet, mı? Şey İş makineleri taşıyan bir tren rayları var burada. Şurada dozer kepçesi var. Yok. İş makineleri var. Bunları taşıyor. Bunların içine böyle bence yükler koyalım. Evet. Kinetik kumlar koyun da taşısın. Yük, yük yükleyin bunların kasalarına. Ama. Ay. Aa demircik. Ay demircik. Demircik ne oldu? Olamaz. Hemen şunu. kapattım Hemen bir tam tane, tane kamyona da. Ay demircik. Aa yola mı? Bunlar üzerinden evde geçti. Bakar mısınız arkadaşlar? Bunları evde geçti. Kolları çekin de bir göreyim. Bakayım. Bıbait bakayım. Oo. <laughs> geçebilecek mi yine? Olabilir. Dur bakayım geçebilecek mi? Aa yoldan çıktı. <laughs> Kumlar yoluna engel oldu yoldan çıktı olamaz. Eyvah. Artık çalışmayacak. Çalışır çalışır. Çalışır değil Ay, mi? Ay tek başına çalışır. Arkadaşlarını bırakın. Arkadaşlarını bırakın. Neyse biz de buraya yıkmayalım. Ay Enes. Şimdi onlar arkadan itecek galiba. Bir saniye bakayım yapacak mı onu? <laughs> Bir dakika. Hayır yapamıyor. Ön tarafta olması gerekiyor. Koy hemen yerleştir. Gitme. Ön kısmını da düzelt. Düzelt. Düzelt, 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 düzelt. Ha. Hayır olmadı. Düzelt tekrar. Ben oldu. Ama bir şey takıldı. Her yoluna girdi tamam. niye oraya koydun? Bence Ağlam. şu kepçeyi indirin oradan. Ay Enes, Enes ekleme yapıyor. <laughs> Yeşil mi? Dolduruyor musun onun içini? Kepçeyi evet, de mi dolduruyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Yükene yüklediniz mi? Evet. Amca da oradan bir dağ kule falan bir şeyler Aa, yapıyor. Altına gidiyor. Aa, evet aradan gidiyor. Şu arkadaki çok takılmış. Arkadaki daha yolda değil bir kısmı. Evet. Tıkır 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 Aa, gidiyor. Yolda değil. Tıkır tıkır gidiyor. Ay. Tren sen ne Ne Aa, düzeldi. <laughs> <Düzeldiyim ben. gülüyor> Hemen yerleştir anneciğim. <laughs> Aferin be. <laughs> Dengesi bozulmadı. Bravo. Şimdi ötekini de yerleştir. İşi bittiyse onun. Hadi koy bakalım. Aşağı doğru bakıyor kepçesi. Ay. Ay. <laughs> <laughs> o zaman gelirken bana biraz yük koyayım. Yük koy bakalım. Ama onun yük koyacak yeri yok ki. Aa, Hayır, güzel. olamaz. Bakın çok güzel bir doğa yaptı. al, bak, evet. kadar raylar Aa, hep kinetik kumu olmuş. Birbirine girmiş. Ne yapalım bu kendi başına gitsin artık. Bunu yollayalım. Çok da... Ah. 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 Çalışma engel oldu şimdi. Aa, kaçıyor kaçıyor. Ay yine, Aa. yine altında kaldı. Geçiş yok. Geçiş yoktu ama o hiç dinlemiyor. Her yerden geçiyor. buradan geçiyor. Ay Hamza ne yaptın teyzeciğim? Duvar mı yaptın yola? Ya. Evet duvarı. Yıkarak geçti, Aa, dışarı çıktı. Hani böyle gitsin. Kendi başına git tren. Sen kendi başına da gidebiliyorsun dostu. Raya ihtiyacın yok. Evet. Neyse, tren kendi başına gitsin. Güle güle ona, bay bay ona. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.